18. Dünya Atletizm Şampiyonası kadınlar 400 metre engellide mücadele eden Amerikalı sporcu Sydney McLaughlin dünya rekoru kırarak altın madalya kazandı ve yarış sonrası yaptığı konuşmada Tanrı'dan övgüyle bahsetti.
18. Dünya Atletizm Şampiyonası kadınlar 400 metre engellide mücadele eden ABD'li sporcu Sydney McLaughlin dünya rekoru kırarak altın madalya kazandı. Amerikalı atlet McLaughlin, ABD Açık Hava Atletizm Şampiyonası'nda koşulan yarışta bitiş çizgisini 51,41 saniyede geçti. Böylece geçen sene Tokyo Olimpiyatlarında yine kendisine ait olan 51,46'lık rekoru kırmış oldu. Yarışın ardından McLaughlin, konuşmada tüm övgüyü Tanrı'ya sunarak başlamak istiyorum. Yarışa hazırlanırken İbraniler 4:16'da belirtilen Tanrı'nın lütuf tahtına cesaretle yaklaşalım. Öyle ki yardım gereksindiğimizde merhamet görelim ve lütuf bulalım sözlerini düşünüyordum. Tanrı bu gücü bana verdi. Bu yüzden tüm övgüler Rab'be aittir dedi ve Tanrı'ya olan minnettarlığını ve tanıklığını sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. McLaughlin inancı hakkında sık sık paylaşımda bulunuyor. Twitter hesabında kendisini Tanrı'nın çocuğu olarak tanımlayan sporcunun kapak fotoğrafında Tanrı'nın lütfu sayesinde kurtuldu cümlesi yer alıyor. Instagram biyografisinde ise İsa beni kurtardı ifadesi yer alıyor.